Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pro hesabın gelişmesiyle ilgili yeni bir parttayız. Bu sefer kupa kasmayacağız. Zaten kupada kasmadım hiç. Bugünün amacı farklı. Bugün ranked kasacağız ve şu star hediyelerini vesaire açacağız. İki kademe kaldı şunun fullenmesine işte. Bunu fullleyeceğiz. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Bu video uzun olacak galiba. Belki fulllemem bu arada. Duruma göre bakarız. Bunu alır mıyım bilmiyorum ya. Onu video sonrası da olabilir. Bu video uzun olacak. Neden? Siz kaşındınız. Bana diyorsunuz ki daha uzun videolar yap. Veya daha sık video at. Ben daha sık video atabilir miyim bilmiyorum. Ama bugünlük daha uzun bir video yapacağım. Bunu hak ettiniz. Madem o kadar istiyorsunuz. Ama sağlam izlenmezse eğer video atmam bir süre. Haberiniz olsun yani. Düşünmem lazım. Ne alabilirim burada mesela? Kısıtlı leveller var. Nani yasaklandı. Nani düşünüyordum ilk başta. Direkt adam yasakladı Nani'yi. Karşısı da yasaklamış bu arada. Bu arada Pro Battle Card açık. Ondan dolayı kötü oynarsam bayağı bir toksikleneceğim. Stu olabilir. Ya şakasız Mortis bile olabilir şu anda ama. Rico da denesem mi? Rico deneyeceğim ya. Güveniyorum Rico'ya. Hadi bakalım. Tik var, okey. Eğer tank falan gelirse aksesuarı değiştireceğim. Gelmedi. Böyle bir devam ya. Böyle bir deneyelim bakalım. İnşallah kazanırız. Kaybedersek sıkıntı orada başlıyor işte. Lily olması güzel aslında. Oo, timing eşyasını da almış. Güzel oldu bayağı. Benim videoda gazaba uğramamak için şu bildirimleri bir kapatayım da birileri yazar ama şu maç başlayana kadar bir telefonu şarjdan çıkaracağım. Bir saniye gençler. Heh, çıkardım. Şimdi daha güzel. Şu kayıt kısmını birazcık üst tarafa aldım. Abim kırma ortayı ya. Keşke öbüründe kırsaydı. Neyse. Diyeceğim de işe de yaramadı. Oo. Birazcık suskunluk yaşayacağız çünkü Bel beni darlıyor. Ve ben oyuna odaklandığım zaman suskunluk yaşıyorum bayağı zaten. Benim sıkı takipçilerim bilir.
Abi çok kötü bu ultiydi ya. Uncle Mo'yu örnek aldım resmen. Abi abi. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Of. Şöyle birazcık ulti falan kasabilsem. Alışmışım şu yeni gelen modları oynamaya. O kadar çok relax oynuyorum ki şu an. İyi oynayacağımı zannediyorum. Ha, hayır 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 hayır. Hayır. Sattım. Çok kötü oynadım gençler. Bir tane daha vur. Onun hiper ultisi var. Yaklaşamaz bile. Onun da hiper ulti atması lazım da hiperi var mı? Bakayım. Varmış. Sen bizi kurtarabilirsin genç. Genç adam kurtar bizi. Allah kahretmesin seni. Tam bir anda aksesuar bas. Tam mükemmel de yanlış yerden gidiyor gidiyor. Keşke level olsaydı bu hesapta ya. Hadi bakalım. Tamam, güzel aldı. Hiper de var. Ben bayağı sattım bu arada. İnşallah kusuruma bakmazlar. Kalp atamıyorum. Kayıt yeri orada. Çünkü kalbe basarsam eğer korktum. O nasıl öldü ya? O görünmez falan mı oldu? Bir şekil öldü o ama anlamadım yani. Kafa basmadı tam olarak. Helalsin valla. Taşıdılar. Helal olsun valla. Yalan yok yani. Keşke main'de girseymişim. <laughs> Burada level yok diye birazcık rezil olduk. Oynayabileceğimi de düşündüm. İyice sakat gibi oynadık ya. Colt Molt alsaydım daha iyiydi veya Mortis. Çünkü cidden Mortis bunları yer bitirirdi. Mermi bile almazdım yani. Bak geldi adam. Tamam güzel, onun ölmesi güzel oldu baya. Şimdi ben buradan darlayacağım. Mükemmel. Bu turda ben taşıyayım ya. Hak ettiler vallahi. <laughs> İlk defa bir random tarafından taşındım. Bir de videoda yani. Sübhanallah. İlk defa görenler bir beğensin, sayımızı bilelim gençler. Aa, sen ne yapıyorsun orada koçum? Ya ne yapıyorsun orada sen ya? Bunun aksesuarı falan görünmez olmuyordu değil mi ya? Ultisi görünmezdi. Aksesuarı da hızlandırıyordu sanırım. Oo, oo, oo. Abi gelme ya. Kafasız. Neyse. İlk maçımızı aldık gençler.
Şöyle 7-1-60 helal olsun valla. Bana 100 puan geldi. Bir maç daha atarız ya. Dur bakayım bir. Allah kahretsin. Şöyle. 180 puan gelmez. Kazanırsa bir tur daha olsun. Şunu alırım. 100. kademeyi de başka zaman yaparız ya. O kadar da uzun olmasın. Bir maç daha kazanmamız lazım gençler şimdi. Devam. Hadi bakalım. 50 puan için. 50 DP için daha doğrusu. Aa, ben burada direkt Bibi çekeceğim. Bibi'yi de bakalım videoda nasıl oynayacağız. Ben geçen Bibi klibi çıkarmaya çalıştım sizin için. Ay video dışı bir ayrı oynuyorum. Videoda bir ayrı oynuyorum. Ben anlamadım. Çok batırıyorum yani. Abi neyi yasakladın sen? Ha, korktum. Bul yasaklansın. Çünkü ulti spamı falan yiyoruz. Terra'yla Cordelius'la sıkıntı ya. Böyle bodozlama ilk gördüğümü yasakladım ama İnşallah sıkıntı olmaz. Bibi'yi pikleyeceğim direkt. First pick onlarda güzel aslında. First pick'in onlarda olması. Amber. Yani mantıklı değil bence. İlkten şey görüyorsun. Abi hiç değil. Hı hı. Ha, B olabilir mesela. Ortalık falan açılır. B. Abi ne kadar çöp. B veya Sandy yani. Onun dışında zor. Güvenmiyorum ama. Neyse. Şöyle girelim. Kostüm hangisi? Keşke Thor BB seçseymişim veya oyuncu BB. Saf altın ağır bir kostüm değil ya. Neyse. Birazcık ağır bir kostüm olsaydı iyi olabilirdi aslında da neyse. Sorun yok. Bu arada gençler bana içerik önerin yorumlarda. Sizin bana ne kadar içerik önerirseniz, ne kadar destek verirseniz o kadar sık video gelir. Ya bakıyorum belirli kişiler izliyor beni zaten. Çok fazla izleyenimiz yok da adam yani atıyorum ya 7. dakikada falan bitti yenisini at diyor. <laughs> Ben içerik bulabiliyorum biraz biraz ama çekmeye de üşeniyorum yani. Her gün ayrı ayrı da kupa kasmam gerekir. Ondan dolayı olmaz yani. Bana güzel bir içerik önerin böyle sağlamından yapabileceğim. Bu arada açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşıp tag yapmak isteyen olursa konuşabiliriz gençler. Vesaire vesaire. Videomuz başladı. Şey videomuz diyorum. Maçımız başladı şimdi. Feng'in benim tarafımdan doğması güzel oldu. Şimdi direkt bana rushlarsa eğer birazcık gaza gelip bir de eğer patlamış mısır kullanıyorsa maç bizde, bana göre tabii. Bana rushlamadı. Adamlar bilgili oynuyor. Lane falan da değiştirdiler. Şöyle bir tane daha ya. Tamam çok güzel. Şöyle atıverdim. Nice. Topu al diyor. Normalde oyuna ilk başladığın zaman göstermez miydi ya bu bilgileri? Neden şimdi bana bunu diyorsun sen? Neden diyorsun kardeşim? Hop.
Bir tane daha yedi. Şimdi buna bir double atabilirsem eğer. Çok güzel. Onu al getirsen. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam ya. Ulti atmama gerek yok. Yok, şu anlık değil. Hop. Şimdi o üçüsü gelecek. Şöyle bir tane salladım. Hop. Abi. Neyse. Attı herhalde. Tamam ya. Gençler bu arada elimi birazcık mikrofona yaklaştırdım elimi. Bir yerde ses falan kesilmişse kusuruma bakmayın. <laughs> Orayı videoyu düzenlerken bakarım, yazarım olmadı. Saat kaç? 12'yi geçiyor saat. Eyvah eyvah. 12'de uyuyacaktık sözde de. Videoyu falan yetiştireyim, ondan sonra uyuruz. Doğrusu yarın atacağım videoyu. Kapattıktan sonra direkt uyurum muhtemelen. Şöyle. Oha! Oğlum hala 4000 vuruyor bu ya. 4400'den 4000'e düşürmüşler de. Hala çok bence ya. Tamam, onu çekmen güzel oldu. Tamam, mükemmel. Attın mı onu? Atmadın onu. Hop. Eyvah. Ya abi Allah cezanı versin ya. Allah cezanı versin senin ya. Aptal. Of. Topu bana niye atıyorsun ki sen ya? Hak ettin sen. Bak al işte. Al işte Allah'ın cezası herif. Sil oyunu. Sinirleniyorum hemen ben de. Ama hak ediyorlar. Oho. Ben birazcık geride durup şunun ultisinin bitmesini bekleyeceğim. Heh, güzel. Ultiyi yapıştıracak. Diyeceğim de ben öldüm. Al işte. Benim direkt moralim bu şekil bozuluyor yani. Ben ana hesapta da bu yüzden ranked falan fazla kasmıyorum. Aptala baksana yani. Orada topu bana atması bir ayrı hataydı. O çimeni kırması ayrı bir hata oldu. Yakması daha doğrusu. Yani biliyoruz abi. Oha. Tamam. Hata üzerine hatayla oynadı. Bana göre yani. Başkalarının oyun stiline karışmam da gençler. Şimdi gelip de bana demeyin. Yok doğru yaptı, yok şöyle. Bana göre yanlıştı bu. O öyle yapmasaydı biz şu an bir golü atmıştık bile yüksek ihtimal. Birazcık pasif oynayacağım da.
Eyvah, dondurmasaydı keşke. Hop, tamam. Oğlum sakın sakın sakın. Hel kasmam lazım. Sakın bana gene atma. Senin o... Neyse. Küçük izleyicileriniz var. Küfür etmeyelim. Hop, bir tane de ulti çaktık. Güzel güzel. Baya baya iyi oldu he. Şimdi hiper artı aksör ve GG's. Güzel. Efsanevimizi açacağız. Artı kaç geldi? Çok merak ediyorum. Şöyle artı 102 geldi. Ya no problem ya. Çok da sorun değil. Fullemesek de olur aslında. 12 dakika yeter de artar. Şimdi bunları falan da açacağız. Bayağı yükselecek yani. Şöyle kademeler geldi. Zaten 50 puan kalmış. Olsun, sorun değil. Şundan başlayalım. Şimdi önce aşamalı dropları açacağım. Bakalım bunlar ne veriyorsun? 100 mücevher. Hayır. Şimdi bunu bakalım. Bence kostüm gelecek bu sefer. Mo'ya kostüm gelecek diye hissediyorum. Hadi bakalım. Ve o Ryushi Nita. Güzel. Keşke kasarken verseydin ama no problem bro. Verdin mi verdin. Şimdi bundan başlayalım tekrardan. Süper Ender, Süper Ender. Gene aynı ve Süper Ender. 100 altın vermiş. Gizemli'den inşallah adam akıllı bir şey çıkar. Destansı karakter falan verirse mükemmel olur. Hadi bakalım. Veya 500 altına da razıyım artık. Ne verdin? Allah işte. Al işte. Buradan bakalım ne veriyorsun? Gene kostüm değil de ya hiper şarj ya da karakter mükemmel olur. Ya hiper şarj ya karakter. Ama yıldız gücü çıkacak kesin. Bakın şimdi. Ben böyle dedim ya, yıldız gücü çıkacak. Aa, aa, çok iyi oldu. Mükemmel oldu ya. Of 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 of. Yerim. Yer yalar yutarım. Mükemmel oldu abi. Şimdi bu kademeleri de toplayalım. Ondan sonra videonun da sonuna gelelim. Bir altınım kaç? Karakter bile maxlayamıyoruz bununla. Şöyle önce kredi ve beli açtık. Bel gelsin bakalım. Güzel. Şöyle şunu al. Gizemli. Ne olacak acaba? Byron güzel ya. Ben bunu direkt maxlarım açtım gibi. Ondan sonracına hiper şarjını falan çıkarması için onu da yardım ederiz de. Tüh, bundan bir şey vermedi. Şöyle önce bir bunları toplayacağım. Ver bakalım babuş. Süper Ender, Süper Ender. Destansı ve ah be. 200 altın. Sorun değil bro. Ender, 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 ya. Of.
Yok destansı bak, indirdim bir anda destansıya atladı. Gene Ender çıkacak sandım. Ezbere konuştum artık. Yok aynı. Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil. Ender. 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 Ya abi ya. Of. Neyse sorun değil ya. Çok da sinirlenmeyelim. Şöyle şunu da toparlayayım. 440'a da bunları açtıktan sonra videonun da sonuna gelelim gençler. Yeterli bu kadar. Hadi bakalım. İnşallah adam akıllı bir şey çıkar. Önce birazcık ovuşturacağım ekranı. Eski taktiklerden geleceğim. Şimdi bir buna girip çıkacağım. Bir buna girip çıkacağım. Bir de buna girip çıktım. Şimdi bir anda buna basıyorum. Hoppa. Bakalım ne veriyorsun bize. Bibi'ye. Aa, Bibi main hesap bir de. Mükemmel ya. Bastım buna. Ama hesaplaşma kasmıyoruz işte. Sorunumuz bu. Güzeller çıktı aslında. Keşke ana hesapta da bunlar gelseydi. Yani idare eder. Nani aslında bayağı iyiymiş ha. 2 ekstra ışık küresi. Vay be. Ne veriyorsun? Dalga geçiyor resmen. Video kapanmadan önce 5000 mücevherim varmış. Ona da sağlam bir Piper kostümü mü çeksek ya? Bakayım şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Tara da olabilir ya. Tera'da kostüm var mı? Tera'yı alalım biz. Çöl fırtınası Tara daha iyi ya. Doğrusu ikisi de mükemmel de. Bunu alalım, inşallah pişman olmam gençler. Hadi bunu da aldık bakalım. <laughs> Bayağı geliştirdik bu hesabı ya. Gayet güzel oldu. Şöyle şunu da hallettik. Kupa yolunu toplamayacağım. 16.000 kupa falan yapıp yeni partını öyle atacağım bu arada. Bu videonun. Şey, bu hesabın partlarını. Şöyle seviye yapalım. Gene her şey bir seviye değil mi? Yetişmez ama 4000 altın. Ortalama şekilde 8-9000 altın falan lazım. İki katına çıkmamız lazım. Bakayım şuradan altın var mı diyeceğim de yok. Fıs. Neyse sorun değil gençler. Bu da sonraki videonun konusu olsun. Bugünlük bu kadardı gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tam doyumluk adam akıllı bir video yapmak istedim. 18 dakika neredeyse olacak. Ya bundan da artık yani memnun olun. Ben sizi de artık nasıl memnun edeyim anlamadım. <laughs> Neyse Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim destekleriniz için. Bay bay.